Angela kuyruğunu dişime aldım. Cevap ver yoksa kuyruğunu koparırım. Cevap ver. O karnındaki yavru kimden? Söylemezsen işkence yapacağım sana bak. Çok korkuyorum. Arkadaşlar Angela şok geçirdi. Bakın voodoo'yu sıkacağım. Sıkıyorum şu an. Bak kafa geçiriyorum buraya. Kemiğin bacağı çıktı lan. Kemik. Kemik kırıldı. Kemik kırıldı. Merhaba arkadaşlar, ben belgotürk. Bu gece yeniden karşınızdayım. Çok ilginç bir video olacak. Bu yüzden sakın bu videoyu ileri sardırmayın. Arkadaşlar videoya başlamadan önce bir değişiklik görüyor musunuz bende? iki saniye bakın. bir, iki. Arkadaşlar evet, değişiklik. Şuradaki gördüğünüz yeni gözlüklerim. Size bahsetmiştim bile, önceden bir gözlük takıyordum. Hatta size o gözlükleri göstereyim. Bakın şurada hiçbir şey yaramayan plastikten gözlüklerdi. Doktora gittim. Göz testleri yaptım. Çünkü gerçekten gözümde sorun vardı. Hep böyle gözümü kırpıyordum. Gözlerim sanki kuruymuş gibi. Sabah uyandığımda vücudum formda ama gözüm yorgun olduğu için yeniden uyumak isteği vardı arkadaşlar. Bu yüzden ne yaptım? Gittim doktora. Doktor bana dedi ki gözlerini gerçekten çok yormuşsun. Ne yapıyorsun? Yani ne yaptım bu kadar gözlerini yormak için? Yani ben de doktora dedim. Bayağı bir bilgisayar karşısındayım, ışık karşısındayım, telefon karşısındayım. O da bana ne dedi? Gözlerini gerçekten çok yormuşsun. Gözlerin kurumuş. Bu yüzden bana mavi ışıklardan korunmak için özel camlı gözlükler yaptırdık arkadaşlar ve bir hafta sonra gözlükler sonunda gözlerime, burnumun üzerine geçtiler arkadaşlar. Artık bu karşımda gelen ışık gözlerimi yormayacak. Bilgisayar ışığı da, telefon ışığı da, her neyse. Şimdi bunu söyledim. Öylece haberiniz olsun. Çünkü soranlar oldu. Gözlük mü takıyorsun? Neden takıyorsun? Bunun cevabını vermek istedim. Arkadaşlar bu gece var ya çok ilginç bir video olacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu gece Angela bana doğruları söylemezse eğer bu voodoo'yla Angela'ya çok büyük bir işkence yapacağım. Evet. Eğer Angela ona işkence yapmamamı istiyorsa bu voodoo'yla bütün sorularıma cevap vermesini isteyeceğim. Durun, bu arada burnum kaşlandı. Bu yüzden Angela'nın voodoo'suyla burnumu kaşlıyorum arkadaşlar. Gerçekten ama burnum kaşındı. Bu da böyle sivri olduğu için burnum kaşılıyor. Yani bu Angela'nın şu an herhalde kulağı gıdıklanıyordur herhalde. <laughs> Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Videoya başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olun ve zil butonunu açmadıysanız zil butonunu açın. Artık ben bunları her videoda söyleye söyleye bıktım. Siz hala şu abone olmadınız mı? Siz hala zil butonunu açmadınız mı? Ben bıktım söylemekten. Siz neden yapmıyorsunuz bunu ya? Yani her gün video yüklüyorum, sonra neden video yüklemiyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar çünkü bildirimleri açmıyorsunuz. Ve açsanız bile bildirimleri her gün gelin belgotürk kanalına bakın. Çünkü YouTube sizlere her zaman bildirim göndermiyor, bildirimleri atsanız bile. Ve bu olayların daha çok derinliklerine gitmemi istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü gecenin bir vakti ben çok büyük riskler alıyorum. Şu an saat üç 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 dört arası arkadaşlar. Hazır mısınız? O zaman yavaş yavaş videoya Ee, geçelim. Arkadaşlar gerçekten bakın çok riskli bir video olacak. Yani korkuyorsanız izlemeyin. Şu an resmen Angela ile konuşacağım ve Angela'ya yani söyleyeceğim. Angela diyeceğim. Ya konuşacaksın ya konuşmayacaksın. Yani Angela hamile şu an ama kimden hamile onu söylemedi. Yani ben de Angela'ya diyeceğim arkadaşlar artık yani ya söyleyeceksin ya söylemeyeceksin. Tom bana ne dedi? Salak mısın dedi. Voodoo'yu kullan, Angela'yı uzaklaştır. E ben de voodoo'yu kullanacağım bugün. Angela bana konuşmasa Angela'nın işi kötü arkadaşlar. Hello Angela.
Hello Angela.
Dur sesini açayım. Öylece seni iyi duysunlar.
Şunu açayım öylece seni.
Angela nasılsın kız?
Angela nasılsın kız?
Kız senin sesin açılmıyor mu?
Sen sesin açılmıyor mu?
Hah, açıldı herhalde şu an daha çok bağırıyor.
Herhalde şu an daha çok.
Angela kız nasılsın? Havalar nasıl oralarda?
Angela kız nasılsın? Havalar nasıl oralarda?
Angela bak ben sıkıldım artık seninle konuşmaktan. Sen
Angela bak ben sıkıldım artık seninle konuşmaktan.
sen hala sıkılmadın benim dediklerimi tekrarlamaktan.
Ama sıkılmadım benim dediklerimi tekrarlamaktan.
Angela bak şimdi sana ben birkaç soru soracağım. Bu sorulara hızlı şekilde cevap ver. Cevap vermezsen eğer bu voodoo'yu gerçekten
Angela bak şimdi sana ben birkaç soru soracağım. Bu sorulara hızlı şekilde cevap ver. Cevap vermezsen eğer bu voodoo'yu gerçekten...
sorularıma cevap vermezsen hızlı şekilde bu voodoo'yu var ya senin üzerinde kullanacağım.
Sorularıma cevap vermezsen hızlı şekilde bu voodoo'yu var ya senin üzerinde kullanacağım.
Arkadaşlar bu arada Angela'nın sesi mi değişmiş yoksa bana mı öyle geliyor? Daha bir böyle çocuksu bir sesi var.
Arkadaşlar bu arada Angela'nın sesi mi değişmiş yoksa bana mı öyle geliyor? Daha böyle çocuksu bir sesi var.
Ama gerçekten çocuksu bir sesi yok mu şu an bunun ya? Böyle değildi bunun sesi. Eski videolarıma bakın göreceksiniz.
Gerçekten çocuksu bir sesi yok mu şu an bunun ya? Böyle değil mi bunun sesi? Eski videolarıma bakın göreceksiniz.
Arkadaşlar bakın şu an size soruyorum. Benim mi sesim değişti o böyle konuşuyor yoksa yani ben aynı sesle konuşuyorum şu an ama bunun sesi değişmiş gibi mi geliyor? Bak iyi dinleyin.
Arkadaşlar bakın şu an size soruyorum. Benim mi sesim değişti o böyle konuşuyor yoksa yani ben aynı sesle konuşuyorum şu an ama bunun sesi değişmiş gibi mi geliyor? Bak iyi dinleyin.
Ha duydunuz. Ya ben eski videolarıma bakıyorum.
Ha, duydunuz. Ya ben videolarıma
Sus bir kız, ay bir susmadın sen de ha, ama kapatacağım şu telefonu. Eski videolarıma bakıyorum arkadaşlar. Eski videolarımda konuşunca bununla böyle konuşmuyordu. Daha bir böyle bir gartlamış sesi vardı. Şimdi ben bununla konuşunca sesi böyle küçük kız sesi çıkıyor. Arkadaşlar Angela'nın bence sesini değiştirdiler. Angela değişti. Durun durun. Hemen bununla konuşmam gerek. Daha devam edeceğiz. Bana cevap vermesi gerek. Şimdi bu hamile ya bu Angela. Bana hamile olduğunu söyledi. Ama benden mi yoksa e, Tom'dan mı bilmiyoruz daha. Bu yüzden ne yapacağım? Tom'dan mı hamile yoksa benden mi hamile onu soracağım. Onu öğrenmeye çalışacağız.
vermesi gerek. Şimdi
Yok anasını, bu dediklerimin hepsini tekrarlarsan o, o video otuz dakika olacak.
o video otuz
Tamam sus. Sesini açmaya çalışıyorum da anlamıyorum sesi neden açıldı.
anlamıyorum.
Ha evet. Se- arkadaşlar şimdi anladım ben. Bakın ekranı görüyor musunuz?
Anladım ben. Bakın.
Aşağı basıyorum bir şey iniyor, yukarı basıyorum yukarı çıkıyor şurada bir şey. Evvelden iPhone'larda böyle değildi. Demin güncelleme geldi. Demin diyorum. Ee, bu yani bu sabah bir güncelleme geldi, onu yaptım. Artık bakın şöyle ses kısma şeyi.
Sus sen. Yani bakın ses kısması şu köşede çıkıyor. Gördünüz mü? Yani güncelleme geldi. Evvelden öyle değildi. Sadece buradan da artık buradan da hemen. Neyse aman konu değil arkadaşlar. Çok uzatıyorum. Sonra bana diyorsunuz yorumlarda abi çok konuşuyorsun, çok uzatıyorum. Şu an belki sen sus.
Kısması şu köşede
Şu an belki on dakika geçti ama ben konuşuyorum abi yani. Bir olacak bir şey yok. Ama yapacağız arkadaşlar bir şey. Angela cevap verecek. Vermezse vallahi şunun kuyruğunu var ya dişimle böyle.
on dakika geçti ama ben konuşuyorum yani. Olacak bir şey yok. Ama arkadaşlar bir şey Angela verecek.
Angela! Bak!
Vermezse vallahi.
Söz! Bak! Angela kuyruğunu dişime aldım. Cevap ver yoksa kuyruğunu koparırım. Cevap ver.
Kuyruğunu dişime aldım. Ya
Sus bir ya. Bir de kuyruğunu, pis kuyruğunu ağzıma soktum ya. Kusasım. Kusasım. Kusasım geldi. Oğlum.
geldi.
Arkadaşlar vallahi bakın. Şu voodoo şu sus sen be. Şu voodoo'nun var ya kuyruğunu ağzıma aldım ya kusasım geldi. Gerçekten bu voodoo var ya cinli arkadaşlar. Bu voodoo'nun içinde başka bir şeyler var. Resmen ya.
Aldım ya kusasım geldi. Gerçekten bu voodoo var ya cinli arkadaşlar. Bu voodoo'nun içinde başka bir şey.
Oğlum bir durun ha. Bir sus sen. Arkadaşlar kahvemi içeceğim.
Arkadaşlar kahvemi içeceğim.
Çünkü var ya normal bir şey değil lan. Resmen kuyruğunu ağzıma soktu. Nasıl bir insan?
Çünkü var ya normal bir şey değil lan.
Aa, diş, diş, dişlerim şey şey oldu.
Resmen kuyruğunu ağzıma sokmak.
Hayır. Şimdi Angela.
Hayır. Şimdi.
Angela söyle bana.
Angela söyle bana.
Angela bak Voodoo'nun elimde. Tüm sorularıma cevap vermen gerek şimdi.
Bak Voodoo'nun elimde. Tüm sorularıma cevap vermen gerek şimdi.
Angela o çocuk kimden?
Angela o çocuk kimden?
Kızım bak cevap ver.
Bak.
Kızım bak mavi gözlüsün diye böyle güzel kuyruğun falan var diye kendini bir şey sanma.
Bak mavi gözlüsün diye. Böyle güzel kuyruğun falan var diye kendini bir şey sanma.
Bak biliyorum bana sen lofsun.
Biliyorum bana sen lofsun.
Ama sen işleri bozdun.
Sen işleri bozdun.
Sen gittin benle çıktın. Sonra benle Tom'u şey yaptınız. Ee, şey yap.
Sen gittin ben.
Söz ben dinleyeceğim. Tom'u kaçırdınız. Ondan sonra Tom'a işkence yaptınız benle. Yani tam yüzsüzsünüz siz yani şu an. Yaptığınız çok ayıp bir şey bence. Bir de bir de Tom, Tom iki diye çocuğunuz var Tom'la.
Ondan sonra
Yani Tom'la sus.
var Tom.
Tom'la hem çocuğun var hem de gidiyorsun benle çıkıyorsun Tom'a tuzak kuruyorsunuz. Bir de benim evime geliyorsun. Sen ne biçim kızsın böyle?
Hem de gidiyorum ben.
Sus. Ben konuşunca susacaksın bacım.
Bacım.
Sus. Bacım deme bana. He, bir de Hank var. Bir de Ginger var.
Ha bir de Hank var.
Ginger da senin neyi oluyordu lan? Bunun kardeşi mi? Bir şey oluyordu. Ginger diyordu bana. Angela'ya sus. Angela'yı alırsan beni de alacaksın diyordu Ginger. Bunlar ay bunlar var ya arkadaşlar ailece psikopat.
Ne alacağım diyordu Cengiz. Ailece psikopat.
Şimdi Angela söyle o karnındaki bebek kimden?
Şimdi Angela söyle o karnındaki bebek kimden?
Angela o karnındaki bebek kimden?
O karnındaki bebek kimden?
Angela söyle bana o karnındaki yavru bebek kimden?
Angela söyle bana o karnındaki yavru bebek kimden?
Angela söyle bana o karnındaki yavru kimden? Söylemezsen işkence yapacağım sana bak.
Söyleyemem. Çok korkuyorum.
Oğlum.
Oğlum! Angela söyleyemem dedi lan. Böyle bir şey olamaz. Angela. Alo. Arkadaşlar An Angela. An Angela. Neden konuş? Arkadaşlar Angela var ya, Angela bozuldu. Angela artık konuşmuyor. Durun, Voodoo'yu deneyeceğim. Şimdi Angela'ya Voodoo'yu deneyeceğim. Bakın Angela var ya şok geçirdi. Şok. Angela şok geçirdi. Kımıldamıyor artık. Oğlum. Açıl, ekranın ışığı gitti. Arkadaşlar Angela şok geçirdi. Bakın Voodoo'yu sıkacağım. Sıkıyorum şu an. Bak kafa geçiriyorum buraya. Oğlum kuyruğundan. Arkadaşlar Angela hiçbir tepki vermiyor. Angela şok geçirdi. Şok. Oğlum ne oldu bu kıza lan? Bakın sana resmen. Gözü de kıpırdamıyor. Hiçbir şey olmuyor. Angela. Oğlum git lan, telefonu kapatacağım biraz. Arkadaşlar telefonu biraz kapadım. Angela resmen böyle mumya mumya oldu lan. Mumya gibi kaldı, kıpırdamıyor. Arkadaşlar durumlar var ya, durun lan. Oğlum, bu arada yeni gözlüğümü çizdim lan şuna kafa atarken. Oğlum bir durun iki saniye geliyorum. Yok şurada baksam yani sen aynadan bakacaktım. Tamam, çizilmemiş gözlükler arkadaşlar. Yeniden giyebilirim. Ha şimdi böyle diyorum da yani bir iki ay sonra zaten hiç gözlüklerle umursamam, atarım böyle yerde top falan oynarım bu gözlüklerle. Biliyorsunuz yeni ayakkabı gibi bir şey alınca ne oluyor? Aman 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 yapıyorsunuz. iki üç gün sonra da yere atıyorsunuz. Orada burada çiziliyor, batıyor. Aynı şekil olacak bu gözlükler de zaten. Arkadaşlar gerçekten ben şu an yani çok büyük bir şok etkisindeyim. Çünkü Angela gerçekten yani bak telefonu açtım hala kımıldamıyor. Bakın şuna ya. Durun oyunu kapatıp açacağım şimdi ben. Çünkü oyunu şu an kapadım. Oyunu yeniden açıyorum. Bakalım çünkü normal değil bu Angela. Aha.
Angela.
Aha yeniden geldi. Durun sesini açacağım.
Ay yeniden geldi. Durun sesini açacağım.
Kız Angela ne oldu sana? Kala kaldın öyle buz gibi.
Angela ne oldu sana? Kala kaldın öyle buz gibi.
Angela birileri sana yoksa bir şey mi yapıyor söyle.
Angela birileri sana yoksa bir şey mi yapıyor söyle.
Ya kız sen benimle şaka yapıyorsun. Sana Sana acıyım diye sen böyle yapıyorsun ama acımayacağım.
Ben de şaka yapıyorum.
Acımak yok arkadaşlar Angela. Angela çünkü geldi buraya bana kemik getirdi bakın.
Diye sen böyle yapıyorsun ama acımayacağım. Acımak yok arkadaşlar Angela.
Geldi bana. Ge geldi bana.
Angela geldi buraya bana.
Ş- sus bir ya, orada konuşuyor. Gel. Oy. Oğlum. Ar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kemiğin bacağı çıktı lan. Kemik. Kemik kır.
Bacağı çıktı lan.
Kemik kırıldı. Kemik ikiye parçalandı. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Arkadaşlar ya sus lan sen de konuşma oradan zil tövbe tövbe. Arkadaşlar bakın kemiğin bacağı çıktı resmen.
Bacağı çıktı resmen.
Oğlum Bunlar hep Angela'nın işi. Bunlar hep bunun işi, bunun.
Angela'nın işi.
Bu kızın işi işte. Arkadaşlar son kez soracağım.
Arkadaşlar.
Eğer Angela cevap vermezse bu voodoo'yu var ya paramparça edeceğim.
Angela cevap vermezse bu videoyu var ya paramparça edeceğim.
Angela.
Angela.
Angela, eğer soruma cevap vermezsen bu voodoo'yu şimdi yakacağım.
Eğer soruma cevap vermezsen bu videoyu şimdi yakacağım.
Karnındaki o çocuk kimden?
Karnındaki o çocuk kimden?
Karnındaki o çocuk kimden Angela?
Karnındaki o çocuk kimden Angela?
Angela, cevap vermezsen kimden olduğun o bebeğin bu voodoo'yu yakacağım. Cevap ver kızım.
Kimseye söyleme o çocuk benden ve bebeği yakma.
Oğlum. Olamaz. Arkadaş durun lan, durun durun, dilim kuru. Böyle bir şey. Arkadaşlar şu an var ya şok geçiriyorum lan. O kadar büyük bir şok geçirdim ki şu an su içmem gerek. Durun. Arkadaşlar, arkadaşlar durum vahim, durum ciddi. Resmen Angela'nın Tom'la bir çocukları var ama gitmiş Angela benle çıkmış bebe. <gasps> Ayıp lan, ayıp. Puh, senin oğlum bu Angela var ya, iyice gözümden düştü. İyice şu gözlerimden düştü ha. Angela, bu videoyu izliyorsan var ya, bak belki bir şansın, bir şansın olabilirdi yani. Belki benimle bir şansın olabilirdi Angela ama bu yaptığından sonra hayır Angela. Angela kız, Angela ne yaptın? Güzelsin diye kendini ne sandın sen? Ya anca arkadaşlar ben bu videoyu bitiriyorum gerçekten. Hiç sonlandırmayacağım da. Şu an var ya mideme ağrılar girdi. Yani şu Angela'dan bir, bir oldum. Böyle oldum. Görüşürüz arkadaşlar. Sonlandırmıyorum. Abone olun falan demeyeceğim. İster olun ister olmayın. Şu an o kadar yani o kadar yani moralim düştü ki üzüldüm lan şu Tom'un haline. Gerçekten Tom, bu videoya bakıyorsan gel kanka olalım. Bırak şu Angela'nın peşini. Hayat zor biliyorum. Çocuğunuz da var, şeyiniz de var. Olmayınca olmuyor. Ne yapacağım yani? Hep erkekler yapmıyor. Kızlar da yapıyormuş demek. Ne yapalım hayat. Arkadaşlar ama bakın yine de kanala abone olacaksanız olun. Zil butonunu da açın yani. Yine de söyleyeyim. Ama tiksindim şu an yani şeyden ya. Angela, Angela batsın ya. Videoyu da beğenin ha. Beğenin. Yani bir kere de yapacağım şunu. Hatta Angela'nın suratına. Görüşürüz.